Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Beşiktaş Trabzonspor karşılaşmasıyla karşınızdayız.
Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
Derbi mücadelesi yirmi ikinci haftada oynanıyor.
Football watching is amongst them. Welcome to the Beşiktaş district.
Ortağım karşıda Beşiktaş'ı alacak. Ben ise Trabzonspor'u alacağım.
I'm Derek Ray, joined here in the commentary position as always by Lee Dixon.
Merhaba ortağım.
And today could very well be the day when the title is clinched.
Merhaba ortağım arkadaşlar, merhaba. Kim var kim FIFA yirmi bir'de ilk derbi heyecanı sizlerle beraber.
It is Beşiktaş, and they face Trabzonspor.
Şimdi Beşiktaş santra vuruşunu yaparak maça başladı ve iki takıma da başarılar diliyoruz.
Yeah, thanks, Derek. Crucial one today, as three points will see them lift the trophy. It's so important they go about the job in the right way. Be positive, strong start, dominate the middle of the park if they can.
Şimdi Wellington, çok zorlu bir mücadele.
And surely if they do all that, the celebrations will come at the
İki tarafı bekliyor diye diyebiliriz ortağım.
Aynen öyle.
final whistle.
Formda olan iki takımın karşılaşması.
Josef de Souza oynadığı yerde Sakala, Aboubakar,
Biri yer biri bakar.
Sosa.
Josef
Ozan Özyakup. Wellington.
döndü tekrar. Vida şimdi oynadı.
On to Ljajic.
Ljajic Aboubakar'ın koşu yoluna.
Sosa. Will he find the net?
Aboubakar mükemmel sıyrıldı.
He's done it! And that changes the title
Aboubakar!
Oradan gol yanı mı ya?
dynamic considerably.
Well, champions elect, we thought, Derek.
Maçta yedinci dakika.
Doesn't seem so certain now.
Aboubakar bir yer bir bakar. Onun adı Aboubakar.
Maybe plan B.
Oradan gol yanı mı yani?
Oradan gol yenir mi diyor Abdullah Avcı.
Well, here we see it again. Some lovely quality passing, fluid as you like.
İşte Aboubakar çok dar bir açıdan vurdu.
And he had choices of what type of finish to apply.
Uğurcan çaresiz.
And bang, he goes for the smash. Lovely goal.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Dakika yedide bulduğu golle.
one nil then.
Marlon oynadı. Abdülkadir Parmak. Şimdi Nwakaeme.
Well, great read there to intercept.
Marlon oynadığı yerde Josef de Souza. Aboubakar.
Not a great pass.
Havana bak ya salak. Hasan girdi araya.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Döndü. Abdülkadir.
This could level it.
Abdülkadir Ömür ve
Abdülkadir Ömür.
And that changes the mood.
güzel bir gol.
Wow, Derek, that's got the adrenaline flowing.
Beraberlik var derbi
İşte ve golü
Another one of those, and they're back
maçında.
izleyeceğiz şimdi.
in business.
İşte Trabzonspor'un genç yıldızı mükemmel çekti.
Well, he's gone for pure power, and why not when you've got a rocket in your boot? What a strike.
O da dar açıdan vurdu. Kaleyi görmeden bir şut. Kaleci neydi bunun adı?
So a level contest, one one.
Enis Destanoğlu mu?
Kim aldın kaleye?
Neyse işte. Bilmiyorum ki.
Ersin var, Utku var.
Ozan Özyakup.
Ersin'i aldık herhalde.
Now with Ljajic.
Ne adını?
Ghezzal.
Şimdi Ghezzal.
Vida.
Oynadı Vida'ya.
It's with Wellington. Nkoudou.
Enton, N'Koudou, Oğuzhan.
Ozan Özyakup.
Gene Aboubakar aldı.
Aboubakar.
Ama orada Aboubakar kaptırmadı derken
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Şimdi Serkan Berat.
Berat Ayberk Özdemir.
Orada
And possession given away.
Enkudu. Güzel aldı topu. Şimdi Abubakar'a doğru.
And showing fine vision.
Offside yok. Abubakar. Abubakar. Ha, Serkan geldi oraya.
And taken away.
Şimdi Josef de Souza. Oğuzhan.
Abubakar.
Oynadığı yerde.
Ana.
Will it lead to the goal that puts them ahead?
Oğuzhan.
Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Mükemmel kaçtı. Kaleci Uğurcan.
That was inspirational.
Well, that's as good as a goal at the other end.
İstersen bir tehlikeli atak daha.
Brilliant save from the keeper.
Beşiktaş çok güzel oyun kuruyor.
I'm sure, you know, he wishes he could have that header back.
Vida dışarıda. Kafa toplarını seven bir topçu.
Well, in that position, you shouldn't think he's gonna score, but it's really a poor effort with his head.
Well, they do like to press whenever they can.
Alanı da niye almaz? Uğurcan Çakır. Oynadı. Şimdi orada Enkudu.
He's found a pocket of space. Might be a chance here.
Enkudu. Enkudu.
Teammate available.
Enkudu.
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Vida kaleci Uğurcan parmaklarının ucuyla kornere çeldi.
And he's fired over the corner.
Gazel kullandı.
It didn't happen for them.
Josef de Souza, Zanini. O da defansa gelmişti yardım için.
Abdülkadir Parmak sıyrılıyor.
Aha. Aha.
Abdülkadir Parmak.
Well, the host dominating possession. It really has been impressive.
Girdi araya.
They have set the
Zanini.
Abi niye kaçmayın ya?
tempo. They've used their possession to create chances. They just need the icing on the cake now.
Kaçacak kaçacak. Şimdi oynadığı yerde Enkudu.
Oo.
Enkudu Serkan'dan sıyrıldı.
Plenty of options.
Enkudu. Enkudu.
Özyakup.
La oğlum.
Souza.
Düzgün.
Özyakup.
Ulaştırdık.
They've lost it.
La çıkamay Trabzonspor.
Ljajic.
Nereye? La oğlum.
Ana. K M.
Bir hatalı top daha.
Nwakaeme.
K M sıyrıldı rakibinden. K M.
Bak oradaki oradaki soğukkanlılığını
Abdülkadir Parmak. Özdemir.
Abdülkadir Ömür, Berat, Zanini, Zanini geriye döndü.
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Serkan.
Onun attığı
Berat
Şimdi
pasa ya.
Ayberk Özdemir.
Victor Hugo. Şut çekti resmen.
It is to be a throw-in.
Serkan'dan taç Beşiktaş'ın.
Faul yok mu ya?
Faul mü? Ayıp sana ortağım ya.
Adam çekti aldı orada aşağı, görmedin mi?
Ozan Özyakup.
Sakala oynadı Oğuzhan.
Abubakar. Well, since they have the ball, a referee playing advantage here.
Abubakar sıyrıldı. Abubakar mükemmel sıyrıldı.
Can he put them in front?
Abubakar Ljajic dışarı attı.
Oh no, he's missed the opportunity. And they remain level.
Adem Ljajic yüzde doksan dokuz buçukluk pozisyon.
Well, he found himself in a great position, but he couldn't find the finish.
Orada baskı var.
Well, no let up, plenty of pressure.
Serkan'a Uğurcan.
Oh, goalkeeper blunder.
Enkudu baskıya devam ediyor. Abubakar.
Offside.
Well, couldn't bend his run, and the flag went up.
Ney lan?
Offside, offside.
Lan abi kaleciyi ben offside düşürmedim ya. Trabzonspor hata üstüne hata yapıyor diyebiliriz sayın seyirciler. Şimdi Nwakaeme. Bir hata da Nwakaeme'den. Wellington oynadığı yerde Oğuzhan oynadı Adem Ljajic.
Ozan Özyakup. And they need to get tighter. Oh, he's through here.
Oğuzhan.
And a goal to re-establish their advantage.
Oğuzhan mükemmel sıyrıldı. Oğuzhan Özyakup.
Just look at the celebrations.
Defansa bir boşluk gördü orada Adem Ljajic ve tribüne koşuyor.
Well, this is worth another look, Derek.
İşte Oğuzhan Uğurcan'ın solundan attığı gol.
Lovely movement and guile to easily evade the defender. And because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
Ve soyunma odasına önde girecek herhalde Beşiktaş diyebiliriz ortağım.
Abdulkadir Parlak.
Bakacağız. Evet, aynen öyle oluyor.
And there it is, the half-time whistle.
Evet ve soyunma odasına ilk kırk beş dakikaya Beşiktaş iki bir önde giriyor. Evet ortağım.
Vallahi oyun oynayamayırık ya. Böyle bir şey mi var ya?
Oyun oynayamayırık diyerekten yorum yapıyor Saadet'e.
Sistemi değilim. O topçuları aldım kenara.
Abdullah Avcı.
Onlara bir konuşuk attım.
Ha, kıracım değilsin yani.
Yo, böyle bir şey mi var ya?
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Ve ikinci kırk beş dakikaya Trabzonspor başlıyor. Şimdi Serkan, Berat Özdemir. Da devre arası transferi Trabzonspor'un Ekuban.
Ekuban.
Döndü tekrar Serkan'a.
Berat Ayberk Özdemir.
Şimdi orada
Crossing possibilities. Making sure nothing came of it.
Çaneni'ye doğru.
Berat
Ya Allah Allah.
N'Sakala.
Allah Allah.
Counter-attacking, very much an option.
Mükemmel çıktı oradan Beşiktaş. Josef de Souza kendi gidiyor.
Ljajic.
Oynadığı yerde şimdi tekrar Josef de Souza.
Sosa. Ljajic.
Ljajic mükemmel aldı önüne ama Victor Hugo mükemmel bir müdahale yaptı.
Tremendous challenge.
Şimdi
Oh, showing excellent vision. High quality defending.
etkili gelme çabasında Berat'la olmadı. Alsanıza topu. Oğlum Abubakar. Kime bakıyorsun?
Now can they make something happen?
Şimdi yükleniyor. Trabzonspor tekrar. Abdülkadir çekti. Güzel plaseleri vardır.
Excellent block.
Orada Vida girdi araya. Şimdi Gazel.
Abubakar. Now, counter-attacking possibilities here.
Abubakar. Dondu Özsan'a. Dondu Özsan'a ne?
And slipped through
Dondu değil mi?
Şimdi Abubakar.
beautifully.
Abubakar.
Possession lost.
Abubakar da yorulmuş vaziyette sayın seyirciler.
Bir hata. Aa.
Daha hata gelmiyor. Beşiktaş savunmasından şimdi Arturo Vidal.
Half an hour remaining then.
Josef de Souza oynadı Oğuzhan. Oğuzhan önünde topla koşuyor.
Credit to them for winning back possession. Ömür. Abdulkadir Parmak.
Ya bunlar ya, Allah Allah.
They've given it away.
Bir tane şey yapamıyorlar.
Şimdi N'Koudou girdi orada araya. Abdülkadir Ömür.
Not giving him a moment's peace and taking it away.
N'Sakala. <laughs> Yapma şunu işte.
Abdülkadir Ömür.
Kadir Ömür Wellington.
Just couldn't get it through. Racing forward, trying to catch them out.
La dur dur. Yanlış yaptık ya.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Aferin oğlum. Aferin.
Oğuzhan Edgar Lee hatasını telafi ediyor kalecisine dönerek. Abi benim adamlar niye ha burada değil? Şimdi Serkan.
Giannini. Well, that's not watertight defending.
Zanini.
Penaltı ya.
And the referee has pointed to the spot.
Zanini. Wellington ve penaltı.
He's given the penalty. And now, let's see if they can level it up.
Wellington orada Zanini düşürüyor ve hakem hiç tereddüt etmeden penaltı noktasını gösteriyor.
Well, the referee won't be quite as lenient next time. Got to tread more carefully.
İşte pozisyonu izliyoruz. Zanini orada sıyrıldı ama Wellington'u geçemedi. Beşiktaşlı oyuncuların itirazları var ama hakem itirazınız boşuna diyor.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Ve Baker Abdülkadir Ömür'ün yerine giriyor. Ve N'Koudou çıkıyor. Gökhan Töre Beşiktaş'ta oyunda. Ve topun başında Ekuban. Ekuban kaleye doğru baktı. Topa doğru geliyor. Ekuban.
A goal!
Ekuban ve gol.
Accurate from the spot.
Caleb Ekuban skoru eşitleyen golü atıyor.
Well, as we see, this is probably the best angle. He picked his spot, he didn't change his mind, and the keeper's got no
La ha bu.
Skor iki iki, dakika yetmiş
chance.
And it's level again
ikinci dakikada.
Abi replayları bir bırak bakayım.
here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
Oyuncu değiştireceğim. Değiştirtmiyorsun ha.
Özür dilerim. İstersen stop yapayım yani.
Ya yok, gerek yok.
Yapayım mı?
Wellington.
Bak gol yersen şey yapma.
Sakala.
E, yapacağım. <laughs>
Sakala bastı gene topa.
It's with Dorukhan Toköz.
Dorukhan.
Sosa.
Oğuzhan'ın yerine oyuna girdi. Kaptanlık pazı bandı.
Adam Ljajic.
Dorukhan'da.
Valentin Rosier.
Ljajic.
Here's Sosa.
Şimdi güzel paslaşmalar. Abubakar. Josef de Souza en sola döndü. En Sakala'ya doğru.
Sakala.
Şimdi oynadı.
Still passing it around with authority.
And he read it well defensively.
Abu Bakar yapmadı abi işte.
He's given it away. On the attack, is there to be late excitement?
K M'ye aktarma çabasındaydı.
Ljajic. That's a very impressive piece of defending.
Çık bakayım ya. Ya of.
Pressing high, and they have the ball again.
Sinir bozuyor beni ha.
Kaan anladı orada.
Aboubakar
Nasıl şey yapıyor ya?
cuts it back. And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
İçeri geldi. Bir şut, kaleci Uğurcan.
It is to be a throw-in.
Günün iyi oynayan isimlerinden biri Uğurcan. Şimdi döndü. Rosier.
Bağlantı çok kötü ya.
Ljajic.
Ljajic.
It's there for him.
Sıyrıldı.
Still could be dangerous.
Ljajic. Kaleci Uğurcan tekrar.
Into the goalkeeper's grateful grasp at the second time of asking, but first time around, it was a good deal more complicated.
Orada bir karambol. Orada Uğurcan hata yapmadı.
Yeah, it was a fabulous save initially. He gets the ball in the end with great relief.
Şimdi Marlon.
Lewis Baker. Giannini. Still pushing for a winner. A chance for him to get in behind, maybe.
Baker.
They've found the net! And who knows, it could be the goal that wins them the championship.
Baker. Ya yürü git ya.
No wonder they're celebrating, Derek.
Çok kastı ama ya.
Can they hold their nerve now?
Aynen.
Well, here's the replay, and the ball over the top is an absolute beauty.
Aynen çok kastı.
And once he gets himself settled with the keeper to beat, he hammers it into the back of the net.
Arkadaşlar yani yanlış anlamayın. İnternetten olabilir. Bak
Smashing goal.
İnternetten zaten.
golü yedik ya, düzeldi.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Çok zor şartlar altında <laughs> oynuyoruz diyebiliriz yani.
Both teams going to the bench.
Ha buraya bak, ben golü yedim ya, düzeldi hemen.
We have entered the final minutes of normal time.
Abdülkadir Parmak.
Well, in terms of added time, a minimum of one minute.
Canini.
Ekuban.
Canini oynadı. Ekuban tekrar oynadı. Offside olması lazım.
This could be it.
Lewis Baker.
And a goal it is.
Ya çok kasıyor ya.
What does it mean? Well, it means silverware could be coming their way.
Oh, that's brilliant.
Çok kastı ya.
Amazing for the fans. They've got a cushion now.
The final whistle, and they've only gone and clinched the title.
Ve hakem zorlu doksan dakikayı bitiriyor.
Well, they might celebrate on the back of this.
Trabzonspor deplasmanda.
İzlediğiniz için teşekkür eder.
Disappointment on one side, but sheer jubilation on the other, Lee.
Teşekkür eder. Hepinize mutlu akşamlar dileriz sevgili izleyenler.
Well, it's brilliant for them, for the players, for the fans, for the coaches, all the hard work.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
The